Selamünaleyküm değerli halkımız. Şimdi bu hırsız, bu eli kanlı katillere çağrıda bulunuyorum. Ne güzel bir dünya değil mi? Hem vatandaşın parasını çalın, hem de vatandaşı ölümle tehdit edin, vatandaşı öldürün, cezaevlerine atın. Ülkenin bütün hazinesini, bütün bu ayağı nasır tutmuş annelerin, çocuklarının, gariban milletin parasını çalın. Bir güzel hem paramızı çalın, hem de bizi ölümle tehdit edin, cezaevlerine attırın, sürgüne zorlayın, vatandaşa olmadık oyunlar getirin başınıza. Yahu hırsız nereden görülmüş? Hem malı çalsın hem de seni ölümle tehdit etsin. Arkadaşlar, ya biri sizin malınızı hırsız çaldığı zaman linç ediyorsunuz. Yani şimdi bu gözden görmediğiniz para, çalınan paralarınız bu hırsızlığın daniskası değil mi? Yani sizin her şeyiniz çalınıyor. Ülkenin bütün kaynakları çalınıyor. Adamlar hem malımızı çalıyor, servetimizi, geleceğimizi, doğmamış çocuklarımızın geleceğini çalıyor. Hem de vatandaşı ölümle tehdit ediyorlar, cezaevlerine atıyorlar, komplolar kuruyorlar. Her türlü hainliği yapıyorlar. Her türlü zulümü yapıyorsunuz. Paramızı da bir güzel yiyorsunuz hırsızlıkla. Oh ne güzel bir dünya. Sanıyorsunuz ki bu yaptıklarınız yanınıza hep böyle kar kalacak. Vallahi hesap sorulacak size bir gün. Buna eminim ben yani. Bu hesap sorulacak. Bu milletin ahı kalmayacak size.